Herkese merhaba. Bugün beynimizin en ilginç sırlarından birine dalıyoruz. Öğrenme. Hani hep merak ederiz ya, nasıl öğreniyoruz? Neden bazıları bir şeyi şıp diye kaparken bazılarımız daha çok zorlanır? Gelin bu soruların peşine düşelim. Aslında bu soru hepimizin hayatının tam ortasında. Yani ister yeni bir dil öğrenmeye çalışın, ister bir enstrüman çalmaya ya da ne bileyim işiniz için yeni bir program öğrenin. Öğrenmek hep var. Peki ama beynimizin içinde o an tam olarak ne oluyor, nasıl işliyor bu süreç? Bakın, yıllarca bize ne dendi? Beyin belli bir yaştan sonra artık pek değişmez, neyse odur, sabitlenir. Meğer bu kocaman bir efsaneymiş. Asıl gerçek, inanın çok daha heyecan verici. Beynimiz ömrümüz boyunca durmadan değişiyor, kendini adeta yeniden inşa ediyor. O zaman gelin önce şu beynimizle ilgili bildiğimizi sandığımız ama aslında pek de doğru olmayan şeylere bir bakalım. Hani doğruyu bulmak için önce yanlışları bir temizlemek lazım, değil mi? Mesela beynimizin sadece %10'unu kullanıyoruz. Lafını duymayan kalmamıştır herhalde. Ya da işte biz boş boş otururken beynimizin de kapandığı, sessizleştiği düşüncesi. Artık MR gibi teknolojiler var ve bu sayede biliyoruz ki bunların hiçbiri doğru değil. Beynimiz biz dinlenirken bile fırıl fırıl çalışıyor ve her bir köşesini farklı işler içinde olsa kullanıyor. Peki bu köhneleşmiş efsaneleri yerle bir eden, beynimizin o inanılmaz potansiyelini bize gösteren şey ne? İşte karşınızda konumuzun asıl kahramanı nöroplastisite. Bu kelimeyi aklınızın bir köşesine yazın çünkü hayata bakışınızı bile değiştirebilir. Nöroplastisite ne mi demek? En basit haliyle şu. Beynimizin yaşadığımız deneyimlere göre kendi fiziksel yapısını, kendi kablolamasını değiştirme yeteneği. Evet, yanlış duymadınız. Fiziksel olarak. Yani yeni bir şey öğrendiğinizde beyninizin içindeki o bağlantıları kelimenin tam anlamıyla yeniden döşüyorsunuz. Ve işin en güzel, en umut veren kısmı ne biliyor musunuz? Bu süper gücün son kullanma tarihi yok. Yaşla falan sınırlı değil. Beynimiz bu esnekliğini hayat boyu koruyor. Bu ne anlama geliyor? Her yaşta yeni bir hobi edinebiliriz, kendimizi geliştirebiliriz, hatta ve hatta beyin hasarlarından sonra bile iyileşme potansiyelimiz var demek. İnanılmaz bir şey değil mi? Tamam, çok güzel ama bu sihir gibi görünen değişim tam olarak nasıl gerçekleşiyor? Yani beyin öğrenmek için kendini nasıl değiştiriyor? Hadi gelin şimdi işin biraz daha tekniğine, bu sürecin mutfağına girelim. Bilim insanları diyor ki, öğrenme sırasında beynimizde aslında 3 temel tip değişim yaşanıyor. Kimyasal, yapısal ve fonksiyonel. Bu üçü adeta bir orkestra gibi. Hepsi uyum içinde çalışarak öğrenme dediğimiz o harika müziği ortaya çıkarıyor.
İlk sırada kimyasal değişim var. Bu en hızlısı. Hani bir şeyi öğrenirken birden ampul yanar ya, hah tamam ya şimdi anladım dersiniz. İşte o an beyin hücreleriniz arasındaki kimyasal sinyallerin anlık olarak güçlenmesiyle oluyor. Ama genellikle pek kalıcı değil, gelip geçici bir an. İkincisi yapısal değişim. İşte asıl olay burada kopuyor. Beyin bu aşamada beyin hücreleri arasında gerçekten de yeni fiziksel bağlantılar inşa ediyor. Yollar yapıyor adeta. İşte bir bilgiyi, bir beceriyi kalıcı hale getiren de bu. Ama tabii bu kimyasal değişim gibi bir anda olmuyor. Zaman istiyor, tekrar istiyor. Şöyle düşünün. Bir gün oturdunuz, piyanoda bir şarkı çalmaya çalıştınız ve günün sonunda zar zor da olsa başardınız. Harika, bu kimyasal değişim. Ama ertesi sabah bir hevesle tekrar piyanonun başına oturduğunuzda sanki dün hiçbir şey yapmamışsınız gibi parmaklarınız gitmez. İşte bu kalıcı yapısal değişimin daha başlamadığını gösterir. Pratiğin önemi de tam olarak burada devreye giriyor. Ve üçüncüsü fonksiyonel değişim. Bu da aslında kullandıkça gelişir mantığı. Beyninizin bir bölgesini ne kadar çok kullanırsanız o bölge o işi yapmada o kadar uzmanlaşıyor, daha verimli hale geliyor. En klasik ve en çarpıcı örneği de Londra'daki taksi şoförleridir. O karman çorman sokakları ezberleye ezberleye beyinlerinin hafıza ve yön bulmayla ilgili kısmının evet fiziksel olarak büyüdüğü tespit edilmiş. İnanılmaz. Şimdiye kadar her şey harika değil mi? Yani beynimiz müthiş esnek, değişime açık falan. O zaman akla şu soru geliyor. Madem öyle neden bazen bir şeyi öğrenmek için bu kadar çırpınıyoruz? Neden bu kadar zor geliyor? Eminim bu soru aklınızdan geçmiştir. Eğer beynim bu kadar harikaysa neden şu yeni dili bir türlü sökemiyorum? Ya da neden şu kötü alışkanlığımdan kurtulamıyorum diye. Çok haklı bir soru ve cevabı da aslında sandığınızdan çok daha basit. İşte bütün meselenin kilit noktası bu. Nöroplastisite, siz oturduğunuz yerden hadi beynim değiş deyince olan bir şey değil. Pasif bir süreç hiç değil. Onu ateşleyen tek bir şey var. Sizin davranışlarınız. Yani sihirli bir öğrenme hapı falan yok. Beyninizi değiştirmek istiyorsanız kalkıp bir şeyler yapmanız lazım. Hatta sadece bir şeyler yapmak da yetmiyor. Araştırmalar ne gösteriyor biliyor musunuz? Asıl o kalıcı, yapısal değişimi başlatan şey, pratik yaparken kendimizi zorlamamız. O konfor alanının dışına çıkmamız. Yani öğrenirken zorlandığınız, tökezlediğiniz anlar var ya, işte onlar aslında beyninizin en çok geliştiği, en çok değiştiği anlar. O yüzden mücadele etmek başarısızlık değil, büyümenin ta kendisi. Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra geldik en heyecanlı kısma. Bütün bu teoriyi alıp pratiğe nasıl dökeceğiz? Bu bilgiyi kullanarak kelimenin tam anlamıyla istediğimiz beyni nasıl yaratacağız?
Hani şu meşhur 10.000 saat kuralı vardır ya bir konuda uzmanlaşmak için. Bu gibi popüler formülleri unutun. Gerçek şu ki öğrenme konusunda herkese uyan tek bir sihirli formül yok. Her birimizin beyni o kadar kendine özgü, o kadar farklı ki bu tür genellemeler çoğu zaman işe yaramıyor.
Bu karşılaştırma aslında durumu çok güzel özetliyor. Düşünsenize, modern tıp artık tedaviyi her hastanın kendi genetik yapısına göre, yani kişiye özel olarak planlıyor. İşte öğrenme de tam olarak böyle olmalı. Herkesin beyninin yapısına, çalışma şekline göre kişiselleştirilmiş yaklaşımlar bulmamız lazım. Çünkü sizin için mükemmel çalışan bir yöntem, bir başkası için hiç de öyle olmayabilir.
Peki cebe ne koyacağız? Buradan çıkaracağımız en önemli dersler ne? Birincisi, kendinizi bir dedektif gibi araştırın. Nasıl en iyi öğreniyorsunuz? Görsel misiniz, işitsel mi yoksa yaparak mı? Bunu keşfedin. İkincisi, beyninize iyi gelen alışkanlıkları hayatınıza sokun ve bunları tekrarlayın. Üçüncüsü, pratik yapmaktan ve en önemlisi kendinizi zorlamaktan asla korkmayın. Ve son olarak şunu hiç aklınızdan çıkarmayın. Yaşadığınız her an, her deneyim beyninizi yeniden şekillendiriyor. Ve size son bir bomba bilgi. Şu anda bu konuşmayı dinleyen beyniniz, birkaç dakika önce dinlemeye başladığınız andaki beyninizle birebir aynı değil. Evet, bu kısacık sürede duyduklarınız bile beyninizde minik fiziksel değişiklikler yarattı. Nöroplastisite işte tam şu anda bu saniye bile çalışıyor. Bu elimizde inanılmaz bir güç olduğu anlamına geliyor. Ama aynı zamanda bir sorumluluk. Yani beyniniz doğuştan gelen değişmez bir kader değil. O sizin ellerinizde. Sürekli şekillendirebileceğiniz bir sanat eseri. O yüzden durmayın, çıkın ve istediğiniz beyni kendiniz yaratın.